Bunları hiç duymadınız. Roma İmparatoru Commodus, imparatorluktaki tüm engelli insanları Roma'ya toplayıp Kollesium'da ölümüne dövüştürmüştür. 1900'lü yılların başında sigara şirketleri doktorlarca önerildiklerine dair reklamlar yapıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında Amerikan ordusunda sadece 18 pilot vardı.
Amerikan İç Savaşı sırasında Amerikan nüfusunun %2,5'u helak olmuştur. Dünya tarihindeki en çok ölümün olduğu 10 savaştan 7'si Çin'de gerçekleşmiştir. Meksikalı General Santa Anna kaybettiği bacağı için görkemli bir cenaze töreni düzenlemiştir. Milattan sonra 755 yılında Çin'de çıkan Lushan isyanında 30 milyonun üzerinde insan ölmüştür ki bu rakam o günkü dünya nüfusunun 6'da biridir. Geçtiğimiz 3000 yılın sadece 240 yılı barış içinde geçmiştir. Buzul çağında Britanya adalarında yaşayan insanlar bere olarak insan kafatası kullanırlardı.